Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih Hocanız. Evet, bu videoda 7. sınıflar için konuşacağız. 7. sınıflar hem bu tatilde neler yapmalı, nasıl değerlendirmeli, hem de bir gözümüz biliyorsunuz LGS'ye bakıyor artık. LGS için de bu süreçte nasıl verimli değerlendirebiliriz, neler yapabiliriz, nasıl bir ders çalışma programı izleyebiliriz, bunlar hakkında konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, biliyorsunuz tatil süremiz uzadı. 30 Nisan, hatta hafta sonunu da düşünürsek 4 Mayıs'a kadar evdesiniz. Evden çıkmıyoruz ve muhtemelen de hani beklentimiz üzerine bu süreçte biraz daha uzayabilir. Hani dünyadaki seyrine baktığımızda bu salgının, biliyorsunuz yaşadığımız bu durumu, bunun seyrine baktığımızda bu süreç daha da uzayabilir. Dolayısıyla önümüzde muazzam uzun bir tatil süreci var. Bu yüzden de bu tatil sürecini boş boş geçirip önümüzdeki sene için, yani LGS senemizde birkaç sıfır geriden başlamamak adına bir şeyler yapmak verimli olacaktır. Dolayısıyla da işte tam olarak bu yüzden bu videoda karşımdasınız. Öncelikle kafalardaki ilk soruya bir yanıt vermeye çalışalım. Okullar açılmazsa eğer okul notlarınız nasıl olacak? Bu konu hakkında tabii ki de Milli Eğitim çalışma yapıyor. Yani özellikle de yasal durum konusunda hukukçuların da bu konuda çalıştığını Milli Eğitim Bakanımız açıkladı. Dolayısıyla bir hafta içinde, bir hafta 10 gün içerisinde bu durum netleşecektir. Bu özellikle notlar, önümüzdeki seneye geçişiniz, yani 8. sınıf olma durumu vesaire hakkında açıklamalar gelecek. Açıklamalar geldikçe de bizler sizlere, özellikle de ara sınıfların da bu süreçte tabii ki de kafaları çok karışık. Hem konu eksikleriniz var. Sonuçta hani 8. sınıflar bir şekilde liseye geçecekler. Onların şu an amacı sınavı kazanmak. Ama ara sınıfların amacı öncelikle tabii ki de kendi senelerinde bulunan konuları halletmekti. Dolayısıyla büyük bir oranda konularınızda geri kaldınız. Zaten bu yüzden de uzaktan eğitim var. Ama tabii ki de yüz yüze eğitim gibi, yani gerçek okula gittiğinizde aldığınız eğitim gibi verimli olmayacaktır. Dolayısıyla bu noktada neler yapabiliriz, bunu konuşacağız. O zaman notlar hakkında sürecin açıklanmasını, belirlenmesini bekleyeceğiz. Açıklamaları takip edeceğiz. Benim kendi kanaatimi soracak olursanız da muhtemelen birinci dönem notlarınızdan muaf olacaksınız. Zaten ikinci dönem hemen hemen hiçbir arkadaşımız sınav olmadı. Olduysa da bunlar iptal olabilir. Yani kimsenin ikinci dönem notu olmayacaktır. Birinci dönem ne aldıysanız ortalamanıza da muhtemelen o yansıyacaktır. O puanlar yansıyacaktır. Peki biz kalan konularımızı ne yapacağız? Gelelim ikinci önemli sorumuza. Özellikle de 7. sınıflarda mühim konuların üzerindeydik. Matematik için konuşacak olursak oran orantı yüzdelerdeydik. Bazı okullar tabii ki de konularda önde de gidiyorlardı. Onlar bir tık daha avantajlı olacak bu süreçte ama oran orantı yüzdeler gibi konular 8. sınıfın açıkçası mihenk taşları konulardır. Yani 8. sınıfta karşınıza çıkabilecek soruların her birinin içine karışabilecek, dalabilecek konulardır. Hani yüzdeler ve oran orantı hep söylüyoruz. Dolayısıyla da bunları halletmemiz gerekecek ve tabii ki de ondan sonra dörtgenler, çokgenler konuları da yine önümüzdeki sene için bize lazım olacak konular. Bu yüzden de biz bir matematik kanalı olarak bu sorumlulukta elimizi taşın altına sokuyoruz. Zaten daha önce açıklamıştık. Bir plan doğrultusunda sizlere bu konuları anlatacağız.
Hem Nisan ayında hem de Mayıs ayını değerlendireceğiz. Tüm 7. sınıf konularımızı temelden de olsa bir fikir sahibi olabilecek kadar anlatacağız. Yeni nesil soruları da tabii ki de çözmeye devam edeceğiz. Artık çünkü bu sene muhtemelen kapandı, bitti bizim için. Dolayısıyla da biz sürekli bir gözümüz hep 8. sınıfa faydalı olmak için olacak. Bu yüzden de çalışmaları buna göre devam ettireceğiz. Takipte kalırsanız bu videolardan haberdar olursunuz. Şu süreçte lütfen 8. sınıf konularına bakmayın. Aceleniz yok. Önden gitmeye çalışmayalım. Çünkü 7. sınıf konularımız önemli. Temel için bunlar çok önemli. Dediğim gibi hep örnek veriyorum ama oran orantı yüzdeleri bilmeden sen 8'e geçiyorsan 8. sınıftaki pek çok soruda hep geriye dönmek zorunda kalacaksın. Önce 7. sınıfı halledelim. Nisan ayını verimli değerlendirelim. Ondan sonra Mayıs'ta zaten sizle beraber güzel bir kampa başlayacağız. 8. sınıf temel kampına başlayacağız. Dolayısıyla da şimdi biz kendi işimizle bir ilgilenelim. Bu işi halledelim. Bunun dışında tabii ki de kitap okumayı asla ve asla ihmal etmiyoruz. Zaten 24 saat evdeyiz. Yani günün en azından 2-3 saatini ders çalışmaya ayıralım. Hatta yapabiliyorsak 4-5 saat ayıralım. Onun dışında bir de kitap okumaya da en az yarım saat, 1 saatimizi ayıracağız. Şimdi ben sizlere bir program hazırladım. Şöyle başlıyoruz. 3 temel dersi ben göz önüne aldım. Matematik, fen ve Türkçe. Matematik, fen, Türkçe biliyorsunuz LGS'de de bize en fazla puan getirecek dersler. Bu yüzden temelimiz bu noktalarda sağlam olsun istedim. Onun dışındaki dersleri ne yapacağız? EBA'dan takip edeceğiz. Yani bunlar dışındaki dersleri EBA'dan, tabii bunları da EBA'dan takip edeceğiz ama bunlar dışındakiler için ekstra bir şey yapmaya şimdilik gerek yok. Zaten 8. sınıf için çok da temel olmayacaktır. Bu yüzden biz elimizdeki bu plana uyalım ki hangi derslere nasıl çalışacağımızı da hızlı bir şekilde size anlatacağım. 2 günü hiçbir şey yapmamaya ayırdım açıkçası. Kitap okumak hariç tabii ki de. Perşembe ve pazar günlerinde hiçbir şey yapmayalım. Nasılsa evdeyiz, tatiliz. O yüzden o iki günümüzü oraya ayırdık. Ama geri kalan 5 günde lütfen bir şeyler yapalım. Öncelikle EBA derslerini lütfen kaçırmadan takip edin. Onun dışında ne yapıyoruz? Pazartesi için matematikten mesela 50 soru çözeceksiniz. Türkçeden 40 soru, fenden 50 soru şeklinde bir program hazırladım ben. Her gün kitap da okuyacağız demiştik. 50 sayfada kitabımızı okuyalım. Çok güzel bir bu programa uyarsak çok verimli bir şekilde günlerimizi değerlendirmiş olacağız. Yani bu önümüzde bir hedef olsun diye yaptığım bir program. Sen bunun üstüne çıkabiliyorsan amenna, harika olur. Ama lütfen altına da inmemeye çalışın. Kitaplarımız boş kalmasın. Bu zamana gelene kadar pek çok kitap aldınız. Dolayısıyla onlar boş kalmasın. Sadece boş kalmasın diye değil tabii ki de. Bizlere faydalı olması için bu plana lütfen uyalım. Hem önümüzdeki seneye bizler için faydası olsun hem de tabii ki de bu süreçte boş boş evde oturmanın hiç kimseye bir faydası, verimi olmaz. Salı günü de matematikten 40, Türkçe 30, fen 20 soru şeklinde 40 sayfada kitap okuyoruz. Bunların yanında böyle bir kutucuk göreceksiniz. Onlara tik ata ata gününüzü tamamlayın. Yani ben bugün matematikten 40 soru çözdüm. Hemen karşısına bir tik atıyorum.
Kendinize bu oyunlaştırın. Yani bir hedefleyin. Hedefler koyun. İşte Türkçe 30 soru çözdüm. Tik atıyorum gibi. Çarşamba günü matematik 30, Türkçe 40, fen 30, 50 sayfa kitap okuyoruz. Perşembe boş günümüz. O gün sadece EBA'dan dersleri takip etmeye devam ediyorsunuz. 50 sayfada sadece kitap okuyoruz. Yani kitap okumayı bir aslında ders çalışma gibi görmeyin kesinlikle. Ama hayatımızda da yapacağımız, şu dönemde yapacağımız en güzel, en verimli iş olduğunu da söylemek istiyorum. Cuma günü 40 matematik, 50 Türkçe, 40 tane de fen çözüp 40 sayfa kitap okuyoruz. Cumartesi de her dersten 30 soru çözüyoruz. Yani matematik, Türkçe, fenden 30, 40 sayfada kitap okuyoruz. Pazar günü kitabı biraz daha az tuttum. 30 sayfa kitap okuyoruz ama dediğim gibi eğer siz zaten okumayı seviyorsanız bunun üstüne kesinlikle çıkabilirsiniz ama sevmiyorsanız da bunlar sizin için minimum sayfalar olsun lütfen. Hani 40 sayfa dediyse 40'ın altına düşmemeye çalışın. EBA'nın yine internet ortamına girdiğinizde pek çok alıştırma var, soru çözümü var. Yani bu soru sayılarını ille de kitabınız yoksa diye söylüyorum. Oradan da yapabilirsiniz ama bir şekilde bir şeyler yapmak zorundayız. Bakın bu planı uygulamak sizin için günlük maksimum 3 saat. Hadi bilemediniz 4 saat olsun. Yani koca bir gün içerisinde 24 saat içerisinde 4 saatinizi lütfen ayırın. Parçalara bölün tabii ki de. Mesela 1 saat, 1 saat 4'e bölebilirsiniz. 45 dakikadan bölebilirsiniz. Ama yeter ki bir şeyler yapalım. 8. sınıfa başladığımızda hani şaşırmamamız gerekiyor. Dolayısıyla bir eğitim temposunun devam etmesi lazım. 8. sınıfa başladığınızda adapte olamazsınız. Çünkü siz şu an beyninizi kapatırsanız, yani şalterleri indirirseniz tekrar açması çok zor olacaktır. Bu noktaya lütfen dikkat edelim ve bir şeyler yapalım. Yani dediğim gibi 3 saatte olsa 4 saatte olsa bir şeyler yapalım. Kitap okumayı en çok onu önemsiyorum. Matematik çalışmaktan daha fazla önemsediğimi söyleyebilirim. Neden? Çünkü zaten sen kitap okurken o 6 tane LGS dersimiz var ya, hepsine çalışmış oluyorsun. Çünkü yeni nesil sorular tamamen okuduğunu anlamaya bakıyor. Hatta kitabı da okurken öyle boş boş okumayın. Anlamaya çalışarak, hani birine oturup böyle anneni babanı karşına alıp onlara anlatabileceğin kadar anlayarak oku. Boş boş öyle kelimeleri ard arda sıralayarak okumayın yani. Onun dışında matematiğe nasıl çalışalım? Öncelikle matematiğe tabii ki de videolardan mevzuyu anlayarak başlıyoruz. Konu anlatan sorular şeklinde sizlerle paylaşımlarımızı yapacağız. Çok faydalı, verimli videolar olacak. Altlarında da zaten PDF'lerini yayınlıyorum. O PDF'yi çıktı alma şansın varsa çok daha güzel olur tabii ki de. Çıkartıp benle beraber o şekilde karşılıklı çözüp çalışabilirsin. Yani normal çalışmamızı böyle yapıp ardından kendine soru çözmek için zaman ayırabilirsin. Türkçe için yoğunluklu olarak paragraf sorusu çözmeye çalışın. Yani anlam bilgisi. Aynı bir nevi kitap okumak gibi aslında düşünebilirsiniz. Hatta Türkçe sorularını çözerken biraz da böyle süre tutarsanız daha verimli olacaktır. LGS'nin anahtar kelimeleri. Hızlı ve anlayarak okumak. Dolayısıyla bu işi şimdiden bu yeteneğimizi geliştirirsek LGS zamanı dediğim gibi çok kolay geçecek bizim için. Dediğim gibi bu programı PDF halinde aşağıda indirip duvarınıza asabilirsiniz. Yaptıkça da tik atabilirsiniz mesela. Bu videoluk benden bu kadar. Umarım Faydalı bir şeyler anlatabilmişizdir. Dilerseniz bu kısımda soru cevap videoları da yapabiliriz. Bundan sonraki 7. sınıflarla ilgili çektiğim videolarda sizlerden gelen soruları da cevaplamak isterim. Bu yüzden de yorumlarda varsa sorularınızı içtenlikle istediğiniz gibi yazıp bırakabilirsiniz. Hepsini okuyor, takip ediyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.